Ülkemizde en önemli gazetelerinden olan Sözcü Gazetesi okuyucu taleplerine dikkate alarak bir yıl önce Sözcü TV için RTÜK'e başvurmuştur. Tüm belgeleri eksiksiz tamamlayıp dosyasını teslim eden Sözcü TV'nin logo değişikliği neden onaylanmamaktadır? Anayasal güvence altındaki basın özgürlüğü ve yurttaşın haber alma hakkı hangi keyfilikle engellenmektedir? Sözcü TV yayına başlaması için logo değişikliği bir an önce onaylanmalıdır. Oda TV.com sitesi de bir yıl aşkın süredir haber bahane edilerek kapatılması da kabul edilemez. Anayasa Mahkemesi'nin emsal kararları dikkate alınıp derhal Oda TV açılmalıdır. Ayrıca basın kartlarına erişimi zorlaştıran, iptali kolaylaştıran yönetmelik keyfi uygulamalara yol açmıştır. Basın kartları iktidar yanlısı değil, habercilik yapan hakkıdır, engellenmemelidir. Sözcü TV ve Oda TV ile ilgili yaptırımlar sona erdirilmeli ve talepler